Tamam, totemimizi de yaptık. Hadi oğlum çözün. Öyle yapacağım Mehmet. Tamam. Şunu bastık. Ona ilk basmayacağız. Bir ilk bakacağız. S geldi mi chat? Hadi bir S gelsin. Ağzımız yüzümüz koksun. Buna bak ya. C. C D yaptı bize, anasını satayım ya. İkisi de S gelirse <laughs> anasını satayım ya. Abi neden ilk harfi ya? Bastırır chat. Buradan geri dönüş yok. Mecbur basacağız. S harici hiçbir şekilde kurtarmıyor zaten. A bile gelirse kurtarmıyor. Yani D A, C A hiçbir şekilde S harici kurtarmıyor. Balleros Trinal'ı atıyorum. D S de satılır da chat. Ee, C S bir ihtimal. Yani heal bonus'tan bir ihtimal kurtarıyor. Kanka şimdi adam ne derse onu yapacağım chat. Adamın drakisi. Balleros. Trinalı mı Trinasız mı? At. Trinalı mı atayım? Düz ya at.
Bunları çöpe atıp baş trinaları başka deneyelim demiş. Allah Allah. O da D gelirse ne olacak? Yani şu an o kadar para harcandı. Bir Trina'nın karını e, düşünemeyiz zaten. Aleykümselam. Vallahi Chozin anasını satayım. Anca kolunu sallayıp duruyorsun. Başka bir sineman yok senin de yani. Anca kolunu sallayıp duruyorsun yani. İnsan şuradan bir İnsan şuradan bir verir anasını satayım. D'ye bakacağım ne geldi diye. D'ye bakalım ilk. <laughs> Çöp. Yani bir ihtimal C'nin S gelmesi. Bu çöp zaten. D C Draki bu Allah'a emanet. Deli. Harbiden tam bir D C mi oldu şimdi? D C harbiden D C. Kenar çık diyor. Bu C B. Anasını satayım. Celal Bayar Üniversitesi.